Oo.
Beni mi çekiyorsun diyor baksana. Abi kepçe, abi kepçe der şimdi. Abi kepçe der şimdi. <laughs> Yok kepçe.
Yardım edeyim mi?
İyi basıyor.
Tabak tabak.
Burada balık olacağını hiç zannetmezdim ben bu saatte.
Var var abi. Olmaz mı ya?
Abi kepçe. Aa.
O ne lan?
Ne geldi?
Ne lan?
Oha!
O ne lan? Melekop değil mi bu abi?
Numaralı.
Çupra mı? Ne o ya? Melekop. Melekop abi.
Melekop galiba.
İndir aşağı indir.
Minekop.
İndir aşağı abi. Melekop abi. Melekop zamanı.
Abi çekemem benim şundan bir fotoğrafımı.
Oha!
Abi bırak.
Bırak abi.
Ya ben size ben size ne dedim abi?
Bırak bırak. Bırak abi. Bırak abi.
Bir dakika.
Oha! Demek ki benim çektiğim bu, bundan da. Abicim bu teknede ilk defa bu kadar büyük bir balık tutuldu. Çok lezzetlidir bu ha.
Melekop abi.
Al abi.
Abicim bu şey bu.
Ne yapıyoruz?
Sen bırak.
Kopacak bırakırsam.
Bunu ama şimdi
Onu indir yere.
Çünkü yok, kopmaz.
yapmamız lazım ya.
Bırak. Bırak abi.
Oltayı koparma Salih.
Sen şunu al abi.
Melekop'a gel.
Murat, bunun
dört kilo. Al, balık var.
Hem video çek.
Bende balık var. Bende balık var.
Tamam bırak.
havyarını çıkartman lazım.
Bende balık var.
Tüm beyaz zambaklar solup da gitse, Tanrım affeder böyle sevinci.
Yuh ya. Bana bak ya.
Abi öyle öyle. Seni kaçırdım da oydu.
Allah Allah.
Tabii tabii.
Abi ben abi benim benim bidonum nerede?
Ver. Benim bidonum nerede diyor. Ben şimdi video çekiyorum seni.
Dur bakalım.
Başlamadım daha, başlayacağım bekle. Biraz geri git.
Allah Allah.
Çekiyorum.
Vay be.
Varsa alırız abi.
Evet. dört kilo kadar bir melekop.
Çok iyi.
Maşallah. Salih açılışı yaptı.
Evet.
Helal olsun kardeşim.
Abi şunun bir fotoğrafını göndersene.
Tebrik ederiz. Tebrikler.
Bir de fotoğraf çeker misin Murat?
Tebrikler.
Dur dur, beni de çek. Yani bu gerçekten şahane bir şey ya.
Oltamda şu an balık var arkadaşlar.
Çek şimdi.
Abi mükemmel bir şey bu ya.
Dur. Dur. Bekle. Bekle. Çektim. Al, aldım.
Ayla Salih şimdi bir balık tuttu.
Aldım.
beş kilo.
Kalamayı şey yap. Benim abi ko ya arkadaş benim kovam diyorum.
Binekop. Evet evet evet. Mükemmel bir şey ya.
Oo, geliyor, bir tane daha geliyor.
Allah, bir tane daha geliyor.
Allah.
O daha büyüğü geliyor valla.
Minekop.
Oo.
Aynen bana da galiba şu anda gelecek. Tamam hadi oğlum.